Evet, sezon finaline yaklaştık. UEFA Avrupa Konferans Ligi yarı finali Decathlon Arena'da Lille karşısında olacağız. Ardından Samsunspor ve Trabzon maçları var. Lille maçında hani istediğimiz sonucu alırsak da Konferans Ligi finali var. Ligi de göstereyim sizlere. Şu anda lider Trabzonspor'un 5 puan gerisindeyiz. Son maç onlarla, eğer biz Samsun'u yenersek Trabzon'da kendi evinde Konya'ya yenilirse, hadi be Konya, yap bir güzellik be Konya. Şimdi eğer öyle olursa, çünkü son maça kalacak. Bu arada abi lig maçı mı Avrupa maçı mı? Ferdi Osayi oynasın. Szymański yerine Miha Zajc'la başlayalım. Freddy, İsmail Crespo, Zajc orta sahasıyla başlayacağım. Ligi şu anda daha çok önemsiyorum. Batshuayi gelsin. Ünder tamam. Burada da Anton ve Rojo oynasın. Liva'ya zaten bir şey yapmamıza gerek yok. Ne olur ne olmaz bir Freddy yedekleri alalım. Veya Szymański'ye. Bence Szymański'yi alalım. İrfan Can'ın yerine. Dzeko, Kent. Tamam. Bir de Duşan yerine Kent'i alalım. Tadic'i. Tadic çünkü sonra çok yoruluyor. Önemli anları oynatacağım. 1-0'ı korumaya çalışacağız. Hadi bakalım. Maça onlar başlıyor. Jonathan David santra vuruşunu yaptı. Evet, şuradan bala bir gol atsak, rahatlasak çok güzel olur. İsmail Yüksek şimdi kontratağa kaldırdı. Kontratağa çıktık. İsmail Yüksek. Cengiz, topu kaybettik. Şimdi Lille bir hücum geliştiriyor. Jonathan David topu alacak. O Anton'u geçti. Rojo'yu da geçti. Ferdi'ye bari geçemesin. 1-0 öne geçtiler. Of. Şimdi serbest vuruş kullanacağız. Dakika 47. Ferdi Kadıoğlu topun gerisindeki isim. Ferdi ortaladı. Olmadı. Savunma uzaklaştırdı. Marcos Rojo. Ferdi Kadıoğlu. Marcos Rojo. Valdemar Anton. Anton pasını çıkardı şimdi Cengiz Ünder ama topu kaybetti. Şimdi Lille hücumda Jonathan David. Lille tribünlerinin desteği de arttı bu bölümde. Marcos Rojo. Şimdi orta fırsatı Miguel Crespo'da top, dakika 81. Eğer buradan bir gol çıkartabilirsek. Crespo vur lan. Aa, Tadic vuramadı. Beka alamadı. David'de kaldı. Lille kontrata 85. dakika. Maçta artık son anlar. Cabella.
David. Becao oyuna girmiş. Rojo. 1-0 bitti. Maç uzadı. O 120 dakikada da eşitlik bozulmamış. Penaltılara gidiyoruz. Jonathan David ilk penaltıyı kullanıyor. David, ah be. Tadic şimdi topun başında. Dušan. Tadic ters köşe 1-1. Heynen. Heynen de attı 2-1. Marcos Rojo. Rojo. Cabella. 3-2. Mişi. Çok sakat vurdu. Oh. 3-3. Andre topun başında. Andre hayır. Hayır. Livakovic köşeyi tahmin etti ama kurtarış yapamadı. Miha Zajc topun gerisinde. Zajc ters köşe. Stepanenko kullanacak. Stepanenko, o da ters köşe. Miguel Crespo. Crespo topun gerisinde. Miguel Crespo 5-5. Kaçırmıyoruz. Biz de onlar da İsmail'i geliyor. İsmail'i Livakovic. Mert Müldür. Mert Müldür. Mert Müldür. UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde finale çıkıyoruz. Mert Müldür'ün penaltısıyla. Zorlandık. Biraz rotasyon yaptım. Oyuncularımı Samsunspor maçına sakladım. Ve Mert Müldür penaltılarda 6-5 kazandık. Rakibimiz Frankfurt olacak finalde. Şimdi Samsun. İşte burası çok kritik. Yani biz Samsun'u yensek bile, yani biz kendi kaderimizi çizemeyeceğimiz için hadi abi 2-0 yendik. Abi Trabzon ne olur. Trabzon ne olur yenil. Evet. Hemen videoyu kestim, ana ekrana döndük. Trabzonspor yeniyor ve şampiyon Trabzon. Bu maçın şöyle bir şey olacak bizim için. Hala ikincilik savaşı bitmedi. Galatasaray İstanbulspor deplasmanında bu maçı kazanıp bizim şampiyon yine kalmayı garantilememiz lazım. Puan durumundan yanlış görmüyorum değil mi? Aynen öyle olması gerekiyor. Yani tamamen geçen seneki gibi oldu. Yani sen git kendi evinde yen, sonra bir de şimdi de Trabzon şampiyon olarak bize gelecek. Bu maçı oynasak mı? Önemli anlara mı versek? Önemli anlarda oynayacağım. Konferans Ligi finalinde bu bölümde oynayıp bu sezonu bitireceğiz.
Yani eğer 3. olursak UEFA Avrupa Ligi. Bakalım ikincilik için Trabzon karşısındayız. Yani biraz moraller bozuldu. Yalan yok. Şimdi Trabzonspor kontrata. Orsic. Uzun bir top. Fontas. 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 Ferdi. Ferdi Kadıoğlu yerinde müdahale. Şimdi serbest vuruş kazandık. Szymański topun gerisinde. Sebastian ortaladı. Uğurcan'da kaldı. Şimdi uzun bir top. Orada Partey indirdin. Fred. Dzeko. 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 Edin Dzeko 1-0. Şampiyonluğu kaybettik. Bari ikinciliği kaybetmeyelim. Bir hücuma çıkacağız. Thomas Partey'de top. Thomas. Partey. Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel. Osayi Samuel. Osayi gitti. Osayi. Ah, Benkovic. Araya girdi. Şimdi bir kontratakta 60. dakika. Biz biraz daha üstün oynuyoruz şu dakikalarda. Fred. Kent'le oynadı. Kent. Kent gidiyor. Ryan Kent 2-0. Trabzon şimdi Fontas'la geliyor. Djiku yerinde müdahale. A kontratak şansı doldu. Rodrigo Becao kaybetti. 2-0 kazanıyoruz. Ligde ikinci oluyoruz. Seneye Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Bu güzel oldu. Ve geldik büyük gün UEFA Avrupa Konferans Ligi finali. Karşımızda Frankfurt var. Çok sağlam bir kadroya sahipler. Alman ekolü. İşte görüyorsunuz Van de Beek gibi bir transfer yapmışlar. Bornauw gene transferlerinden Mario Götze, Knauf, Kevin Trapp. Çok sağlam oyuncuları var. Biz klasik kadroyla bitireceğiz sezonu. Gene Tadic'le Szymański'yi değiştireceğim. Böyle daha etkili oluyorum ben kendi adıma. Sonra formalara bir bakalım. Abi şöyle yapalım. Biz laciverti giyelim. Onlar da beyazı giysin. Değil mi? Aynen. Hiç karışıklığa gerek yok. Haydi bakalım. Maça geçelim.
Ligi kaybettik. Konferans ligini alalım. Taraftarımıza güzel bir bitiriş yapalım. Tek isteğim bu şu anda. Kupayı gördük. Frankfurtlu oyuncular. Frankfurt taraftarları. Böyle bir maç gerçekte de olursa çok ciddi anlamda çok güzel bir ortam olur. Frankfurt'un da taraftar çok iyi. Bizim de taraftarımızı zaten Türkiye'de bilmeyen yok. Ve maça onlar başlıyor. Başarılar Fenerbahçe, hadi bakalım. Sezonu güzel bitirelim. Trabzon galibiyetiyle aldığımız moral motivasyon bu maça yansıyacak mı? Mario Götze. Knauf. Sanabria. Knauf. Hayır, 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 hayır. Hayır, daha ilk dakika. Daha dakika 3. Mario Götze ters köşe, 1-0 öne geçtiler. Yapma be Becao ya. Yapma be Becao ya. Yani daha maça alışamadan, daha maça ısınamadan golü yedik. Fred. Edin Dzeko. Dzeko. Fred'le oynadı Fred. Paco araya giren isim. Koch. Koch. Bornauw. Nauf. Nauf. Sebastian Szymanski. Ferdi ama Sanabria araya girdi. Marhuş. Maruş. Rodrigo Becao bu sefer temiz aldı. Ferdi. Ah be Ferdi. Ferdi'den iki tane kritik hata bu arada Marauş. Livakovic. Marauş'ta kaldı. Dışarı çıkan Livakovic. Hiri 2-0. Çok kötü bir başlangıç. Çok kötü bir başlangıç. Hayal kırıklığı. Nasıl böyle oldu anlayamıyorum. Osayi Samuel, Rodrigo Becao, Dušan Tadic, Edin Dzeko. Edin Dzeko kaybetti. Sanabria, Alexander Djiku, Edin Dzeko, Tadic'e geçmedi o top. İki savunma hatası, iki bireysel hata. Yani çok çok kalabalık geliyorlar. 3-4-2-1 oynamalarının avantajı bu. Çok kalabalık geliyorlar. Livakovic tuttu. Yani ikinci golde Livakovic'e yapacağı bir şey yok. Adam bir tane kurtardı, iki tane kurtardı. Üçüncü artık nefesi yetmedi. Fred. Szymanski yürü. Sebastian Szymanski. Szymanski. Ah. Fred sende. Oo.
Tadic de orada pasın nereye gideceğini anlayamadı. Rodrigo Becao. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Dušan Tadic. Fred. Edin. Edin. Edin Dzeko. Dakika 28'de Dzeko. Xabi. Çaybi. Osayi. Partey. Dušan. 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 Tuttun oyunda. Bright Osayi Samuel. Thomas Partey. Ah, yapma. Marauş. Çaybi. Sanabria. Sanabria. Djiku. Yerinde müdahale Alexander Djiku, Cengiz Ünder. Dušan Tadic. Dušan Tadic. O Fred. Dzeko. Edin Dzeko. Faul var hoca. Szymański topun başında. Paco'ya sarı kart. Sebastian Szymański geldi. Barajdan seken top. Szymański. Ferdi. Dzeko indirdi. Ama nereye? Sanabria, Marauş. Bornauw. Bornauw. Szymański araya girdi. Fred. Fred şimdi Ferdi ile oynadı. Ferdi Kadıoğlu. Fred. Fred Santos. Ah. İlk devre bitti 2-1. İlk devre 2-1 bitti. Abi forvete de arkaya koşu yap vereceğim ve Dzeko yerine Batshuayi'yi alacağım. Ardından Kent'i kenara alacağım. Kent ve Batshuayi yani biraz daha nasıl diyeyim? Ya Dzeko ile Tadic hele mesela penaltılara gittiğini falan düşündüğümüzde çok işimize yarayacaklar. Ama ben savunma arkasına koşuyla oynamak istiyorum. Dzeko evet golünü attı. Tadic de ortada yok çok. Şu anda 3 forvet, 3 ileri at oyuncusuna da arkaya koşu yap verdim. Yani üçlü savunmayı ancak böyle çözebiliriz. Cengiz. Cengiz lan koşsanıza. Cengiz, Batshuayi. Fredo geçmedi o top. Koch.
Bornauw. Batshuayi, Szymanski, Ünder, Cengiz. Cengiz Ünder çekti. Osayi. Osayi'nin ortası. Kent vurdurmadılar. Becao. Kent. Kent. Kent vurdu kaleci. Kent'in vuruşunda kaleci. Sebastian Szymanski kullandı korneri. Kafa. Gol. Gol. Kim o? Kim o orada? Rodrigo Becao. Rodrigo Becao'nun golü. 2-2 yapıyoruz. 2-2 oldu. Van de Beek. Maraş, Koch. Artık onlar stres oynasın, onlar telaşlı oynasın. 2-0'dan 2-2 yaptık. Çaybi. Çaybi. O Sanabria, Rodrigo Becao. Hiçbir şey yok orada. Osayi Samuel Sanabria'yı engelledi. Sanabria'nın ortası. Vurdurma. Bravo. Mişi yürü. Mişi açtın oyunu. Osayi Samuel. Cengiz. Çaybi. Cengiz. Yürü Cengiz. Aa, Van de Beek araya girecek. Paco. Yeri. Dakika 63. Donny Van de Beek. Çaybi. Çaybi. Rodrigo Becao. Top dışarıda. Out. Livakovic. Becao. Livakovic. Ferdi. Djiku. Ferdi. Ah. Sanabria. Mario Götze. Mario Götze. Livakovic. Dominik Livakovic ikinci golden sonra onlar daha bir oynamaya başladılar. Marauş. Marauş. Livakovic. Vurdurma vurdurma. Nauf. Vurdurma Livakovic. Çok tehlikeli geliyorlar. Becao'nun müdahalesi korner dakika 72. Livakovic ben daha ne yapayım diyor resmen. Mario Götze. Götze. Kafa savunma uzaklaştırdı Fred. Şut. Gene uzaklaştırdı Osayi Samuel. Cengiz. Cengiz. Cengiz Bornauw yetişmeye çalışıyor. Cengiz ters ayakta ama. Cengiz. Cengiz çekti. Cengiz kaleci Trapp. Szymanski kullandı. Beka bir de atar mısın Beka'ya vurdurmadılar. Trapp'te kaldı. Kevin Trapp'te kaldı top.
Ferdi. Faul. Alexander Djiku. Fred. Kent. Osayi. Kent. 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 Orta. Gol. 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 2-0'dan 3-2. 2-0'dan 3-2. Cengiz. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. 4'te Gözler'in penaltıyla öne geçtiler. Ardından 15'te Hili attı. Sonra 29'da Dzeko ile karşılık verdik. Ardından 60'ta BK 2-2 yaptı. Şimdi 80'de Cengiz'le öne geçtik. Son 7 dakika. Son 7 dakika Nauf. Nauf. Nauf'un ortası. Kafayı savunmadan geldi Fred. Szymanski. Batshuayi. Koch araya girdi. Paho. Çaybi. Dakika 87 Donny van de Beek. Marmoush. Marmoush. İçerisi çok kalabalık. Marmoush vurdurmadı orada Djiku. Djiku vurdurmadı. 3 stoper. 5 savunmaya döneceğim. 5-2-3. Tamam mı? Fred'le tamam, Szymanski ile Kent kanatlar. Fred Partey orta saha. Cengiz yerine Valdemar Anton. Djiku. BK Anton. İrfan Can Kent olsun ya da Szymanski de çıkar. Tamam. Zaten bir değişiklik hakkım kaldı. Onunla da belki Partey veya Fred yerine İsmail alırım. Beşli savunma hattına döndük. Offside'e yakalandılar. Top bizde Anton. Osayi. Valdemar Anton. Alexander Djiku. BK. Anton 90+2. Anton'dan uzun bir top. Batshuayi. Fred. Top bizde. Osayi Samuel. Osayi. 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 Kafa Kent dışarıda bitti. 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 Konferans Ligi şampiyonuyuz. Konferans Ligi Fenerbahçe'nin şampiyonuz. Evet, 2-0 öne geçtiler. 3-2'ye döndürdük. Ertem Şener'in bir sözü var. Fenerbahçe bitti demeden bitmez demişti Ertem Şener. Harbiden de öyle oldu. Konferans Ligi bizim. Ligde bir golle şampiyonluğu kaybettik. 2 puan vardı Trabzonspor'la aramızda. O mesela yenildiğimiz maçta Uğurcan'ın kurtardıklarından biri gol olsa şu anda o kupa bizimdi ligde.
Ardından Ziraat Türkiye Kupası Kayserispor'a deplasman golüyle elendik. Yani o yoğun bir döneme geldiği için full yedek kadroyla çıktım. Ziraat'e şimdi Fred takım kaptanı olmuş. Kupayı Fred kaldıracak. Bu kupayı Dzeko'nun ellerinde görmek isterdik. Ama yapacak bir şey yok. Batshuayi daha mantıklı geldi. Fred kupayı kaldırıyor. Konferans Ligi şampiyonuyuz. Konferans Ligi bizim. Konferans Ligi Fenerbahçe'nin. Bu mutluluğu, taraftarların mutluluğu. Seneye bakalım nasıl başarılar göreceğiz. Fred bir daha kaldırdı kupayı. EAFC 24'te de ilk kupamız oldu bu. Konferans Ligi kupası. Becao, Ferdi orada, Livakovic orada. Fred taraftarların önünde de kaldırıyor kupayı. Gerçekten mükemmel anlar. Hak edilmiş bir zafer. Yani sezon başında o aptal saptal beraberliklerimiz olmasaydı, affedersiniz ama öyle. Şu anda duble yapıyorduk. Seneye daha da büyük başarılar için geleceğiz. Bu sadece başlangıç, şampiyonluk pozu. Var ya Livakovic. Evet, oyuncularımızın sevinçlerini görüyorsunuz. Maçın adamı Rodrigo Becao olmuş. Penaltıyı yaptırdı ama golünü de attı, hatasını affettirdi. Dominik Livakovic. 6 kurtarış. Livakovic'ten. O da çok çabaladı. Liva yani ciddi anlamda çok çabaladı. Tökezleme dönemindeydi. Evet, şampiyonluk kutlamalarını da izleyelim. Onları da size gösterip bölümü öyle bitireceğim. Evet, şampiyonluk kutlamaları görüyorsunuz. Konferans Ligi kupasıyla beraber sokakları, caddeleri geziyoruz. Fenerbahçe için sezon bitti ama benim için daha bitmedi. Şimdi bu kutlamalardan sonra Szymański ile beraber Polonya'ya gidip Euro 2024 hazırlıklarına başlayacağız. DJ müzikleriyle kutlamalara renk katıyor. Tribünler ve evet, Polonya'ya geçiş yaptı. Ben istatistikleri göstereceğim doğan final olarak. Dzeko 25 gol 4 asist. Ama seneye devam etmeyeceğim Dzeko ile. Yani 38 yaşında, yaşı düşük geliyor. Batshuayi iyi oynadı. Dzeko'nun yerini alabileceğini gösterdi. Konferans Ligi'nde 11 gol.
Cengiz 14 gol 8 asist. Tadic ilk devre yoktu ama sonradan iyileşti. Szymański zaten Szymański. Kent 8 gol 2 asist. Ferdi 7 gol 2 asist. Ferdi 5 overall artmış. Elit bir sağ beke döndü. Elit bir sol beke döndü. Hani hangisinden kullanmak istiyorsak Partey iyi. Fred'in 9 asisti var. Zayt 7 gol 6 asist. İrfan Can biraz zayıf kalmış gerçek hayattakine göre ama iyi. Bekan'ın 2 golü var. Biri en kritik gol belki de. Mert Müldür, Osayi Djiku. Yani bir Umut Nayır, Mert Hakan katkı yapamamış takıma. Yani yarım sezonluğuna gelen Anton'un bir katkısı var. İsmail Yüksek 4 overall artmış. Livakovic 84 oldu ve böylelikle bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.